Herkese merhaba, ben Selin. Bugün size kullanmakta olduğum dolma kalemlerimi, yani halihazırda mürekkepli olan dolma kalemlerimi göstereceğim. Bu kılıfı, Traveler's Notebook kılıfı Galen'in global sitesinden almıştım ben. İçinde de farklı yerlerden aldığım refiller mevcut şu anda. Bugün de bu en sondaki bu refille size kalemleri ve mürekkepleri göstermek istiyorum. Bunun kılıfını, daha doğrusu kapağını ben kendim süslemiştim. Aslında zaten mutant bir refil diyebiliriz bunun için. Normalde bir misal defter atölyesinden almıştım. İçinde kendi kağıtları vardı. Ama ben Tomoe River kağıtlarla kullanmak istediğim için içindeki kağıtları çıkardım. Daha sonra dışarıdan kendim aldığım A5 Tomoe River kağıtları buna uygun olarak kestim. Diktim. Dış kapağını aynı şekilde tuttum. İpleri bile aynı iple diktim yani. Ama içine Tomoe River kağıt eklemiş oldum. Kenarları böyle çok düzgün olmadı ama benim işimi görecek seviyede şu anda. Benim için gayet yeterli. O dönem hiç pasaport size Tomoe River kağıtlı bir refil yoktu. Satılan Türkiye'de yoktu. Ben de böyle bir çözüm bulmuştum kendime ama o kadar acele etmiş olsam da hala kullanmaya başlamadım. İlk defa şimdi kullanmaya başlayacağım. Evet, kalemler geldi. Kılıfı göstereceğim bir de. Bu kılıfı da ben yine Galen'den almıştım. Dörtlü kalem kılıfı. Ben bunun içine böyle kalemleri koyuyorum. Hatta yanına sticker, makas, cımbız falan da koyuyorum. Aynı zamanda en çok kullandığım 4 kalemi koyuyorum mesela buna. Çünkü bir de bende Galen'in bu A5 boyuttaki organizer var. Bunun da yine içinde şimdi göstereceğim. Evet. Yine aynısından bunun içinde de vardı. Buraya bu şekilde koyabiliyoruz bu kalemliği. Yani bende hem bu defterinki var hem de ayrı aldığım o kalem çantasınınki var.
Bazı kalemleri böyle masada tutuyorum. Bazılarını da hem yanımda da taşımak istediğim hem de daha sık kullandığım kalemleri diğerine koyuyorum ve iki düzenleyicide de, yani hem düzenleyicide hem de kalem çantasında kullanabilmiş oluyorum. Karışık anlattım ama neyse. Yani böyle kendimce planlar. Bir de bu kaweco'lara bakacağız bugün. Bu sıralar bunları kullanıyorum çoğunlukla. Evet, ilk olarak Lamy Safari 2021 özel serisi Terra renkte Extra Fine uçlu. Böyle klipsinde ve ucunda siyah detayları olan bir kalem. Ben bunu yeni aldım diyebiliriz. Yeni yeni alışıyorum hatta. Benim bir Lamy maceram var. Şöyle dolma kalemler almaya başladığım dönemde ilk böyle. Önce Pelikan Twist'lerle falan başlamıştım. Daha sonra Lamy aldım kendime bir tane. Ama yani o kadar acemiymişim ki ona uygun mürekkep seçememişim. Bunu daha sonradan anladım ama mürekkep sürekli içinde donuyordu, kuruyordu, akışkan yazmıyordu, böyle kesik kesik yazıyordu falan. Ben de bu kalem kötü herhalde dedim. Lamy'yi de sevemedim zaten, tutma yeri de bir farklı dedim. Hatta dur, onu söylemeden önce bir şans daha verip de Lamy'nin şeffafını almıştım, evet. Sonra onda da aynı markanın başka renk mürekkebini kullanıp yine benzer sorunu yaşayınca yok ya Lamy güzel değil deyip bırakmıştım. Bana da hatta soran olunca Lamy'yi ben hiç sevmiyorum diyordum. Ama şu sıralar ani bir Lamy'ye dönüş <laughs> başladı bende. Evet, bu arada bu kalemde Lamy'nin kendi mürekkebi var. Siyah mürekkebi. Bunu da ben geçenlerde buluştuğumuzda Elif'ten getirmesini rica etmiştim. O da sağ olsun bana şişesiyle getirmiş. Çünkü hiç riske atmak istemedim. Direkt önce kendi mürekkebiyle denemek istedim. Sonra da insanların kullanıp da beğendiği mürekkeplere baktım. Onlardan da devam edeceğim. Bu sefer daha iyi anlaşacağımız bir süreç olmasını istiyorum Lamy'lerle. Şimdi kalemin ismini yazıyorum. Daha sonra mürekkebin ismini yazıyorum ve alt kısma da mürekkebi daha iyi görebilmeniz için kulak çubuğuyla, pamuklu çubukla, daha kibar oluyor değil mi böyle deyince? Pamuklu çubukla mürekkebi şişeye batırıp size rengini göstermek istiyorum. Biraz akışkan bir mürekkep. Yani böyle çok akışkan değil ama güzel. Ben böyle ıslak mürekkepleri seviyorum. Sağ tarafa da ikinci kez batırıp daha koyu halini göstermek istedim size. Şimdi zaten kurumuş halini de göreceksiniz. Evet, böyle.
Ve sıradaki kalemimiz yine Lamy Safari'nin bu sefer 2022 özel serisinden krem rengi. Bu da fine uçlu. Extra fine olsaydı büyük ihtimalle extra fine alırdım. Ama bunu da sevdim yani. Bence yazımı gayet güzel. İşte benim Lamy'ye geri dönmemin sebebi de bu kalem oldu. Bu 2022 serisinin bir de kırmızı mı vardı? Çilek kırmızısı gibi bir şeydi galiba. Bu iki rengini görünce çok sevmiştim. Krem rengini özellikle gördüğünüz gibi. Ben acaba bir Lamy'ye dönsem mi ya falan oldum. Ondan sonra biraz bu yeni çıkanı alıp da paylaşan özellikle yabancı hesapların profillerine falan baktım. Çünkü hemen alanlar çoğunlukla Lamy sevenler oluyor. Onların kullandıkları diğer Lamy'lere de baktım. Öyle olunca da kendime bu bir önceki kalemi ve krem rengini alma şansı tanıdım. Ve iyi ki de almışım ya, sevdim. Anlaşacağız gibi gözüküyor bu sefer. Mesela bu içindeki mürekkeple bence bu krem rengi kalem çok güzel oldu. İçinde de ne var? Hemen söylüyorum. Pilot'un Iroshizuku serisinden de ama şu anda ismini hatırlamıyorum. Bir yazalım bakalım ne çıkacak. İsimleri değişik biliyorsunuz. Inaho. Evet. Çok güzel bir renk. Böyle yazarken elimin gölgesi düşüyor kağıda. Çok gözükmüyor bazı şeyler ama bunların hepsini görüp onu telafi edecek çekimlerde <laughs> ekledim araya. Her şey çok net gözüküyor yani. O yüzden gölgeyi sorun etmeden videoyu yayınlıyorum. Bu Pilot'un Iroshizuku mürekkeplerini ben çok sevdim. Şimdi birazdan bir tane daha göstereceğim. Ama bunlar normalde büyük şişe. Ben böyle küçük şişe alıyorum. Çünkü bir tane büyük alacağım ama iki tane falan küçük alabiliyorum o fiyata ve küçük de benim için gayet yeterli oluyor. Renkleri çok güzel bu mürekkeplerin. Gözüme kestirdiğim birkaç renk daha var. Onlar da yakında <laughs> mürekkep koleksiyonuma eklenecek. Mini mürekkep koleksiyonum. O kadar da çok yok çünkü bende. Etrafımdaki insanları görünce ha tamam diyorum, benimki o kadar da çılgınca değilmiş.
Bakın şimdi asıl rengi böyle çok güzel belli oluyor ya. Çok güzel. Kaç kere çok güzel dedim acaba ama çok güzel. Bakın şimdi kurumuş haline. Ya bir de şimdi bu Tomoe River olunca bunda ekstra bir güzel gözüküyor geçişleri, revna falan. Ve sıradaki de Kaweco Student 70'ler Soul turuncu renkte olan, böyle gold detayları olan dolma kalem. Bunu çok seviyorum ben. Fine uçlu. Ben aslında bunu medium uçlu almıştım ama Başak da fine uçlu almış. Ben keşke fine alsaydım derken o da ben de keşke medium alsaydım diyordu ve böylece birbirimizi tamamlamış olduk. Uçlarımızı değiş tokuş ettik ve herkes mutlu olmuş oldu. Kaweco'nun bu kalemini de ben uzun zamandır böyle bakıyordum. Alsam mı, almasam mı, güzel mi? Bir türlü şey yapamamıştım yani. Önce bir ısınamadım. Sonra hadi bir denesem dedim. Kararsız kaldım falan. Ama en sonunda almış bulundum. Uzun bir süredir de benimle birlikte bu kalem. Ve iyi ki aldım diyorum. Gerçekten yazımı çok güzel. Ağırlığı falan da çok güzel. Çünkü bence dolma kalem böyle biraz daha ağır oldu mu o yazım keyfi çok daha farklı, çok daha güzel oluyor. Bunun da içinde yine Pilot'un Iroshizuku serisinden bir mürekkep var. Yuyake. Bunun da rengi. Ben direkt böyle yazıldığı gibi okuyorum size. Oraya da yazıyorum. Siz artık bakmak isterseniz onlardan bakarsınız. Bu arada Lamy ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu videoyu çekmeden önce bir tane de okuma günlüğümü hazırlarken bir video çektim. Ve orada ilk defa Lamy'yi kullandım. Ama Lamy'nin tutum, o tuttuğumuz parmaklarımızın temas ettiği yer biraz farklı ya. Benim ona biraz alışmam gerekiyormuş. Hala çok alışabilmiş sayılmam. Deniyorum sürekli bu ara onlarla yazıyorum alışabilmek için. O okuma günlüğü videosunu mesela haftaya yayınlayacağım. Orada göreceksiniz. Yazamadım bir türlü. Yani bir kalem değiştirince yazı bu kadar değişir mi? Değişiyormuş. Lamy'yi de o zamanlar o yüzden çok şey yapamamıştım, sevememiştim. Çünkü böyle uzun süre yazdığımda elimi rahatsız ediyordu. Biraz o tutum tutma şeyine alışmam lazım. Mesela bu Kaweco Student'ta çok güzel, çok rahat yazılıyor. Çünkü orası hem böyle metal hem yuvarlak falan. Hoşuma gidiyor yazarken. Elimi hiç rahatsız etmiyor. Ben bir de böyle biraz sıkarak tutuyorum sanırım kalemi. O yüzden bunda daha rahat yazıyorum. Of, bu mürekkep çok güzel. Ve bu Student'ın turuncusuyla uyumuna bakar mısınız? Çok güzel keşfetmemiş miyim ama bunları? Vallahi internetten görüp de bu kadar uyumlu olabileceğini düşünmek harika. Kuruduktan sonra da böyle gözüküyor. <laughs> Beğendim. Evet, burada da beğendim. Şimdi de sırada benim biriciğim canım, şu ana kadarki en kıymetli kalemim Pilot Capless var. Mat siyah rengi. Fine uçlu. Şöyle değişik tasarımı olan bir kalem. Arkadan basmalı, tutma yerinde klipsi olan. Ucu böyle minicik ama yani görüp görebileceğim herhalde en akıcı yazan kalem budur. Uçarak yazıyor gerçekten. Elimden gidecek diye <laughs> korkuyorum yazarken. O kadar akıcı yazıyor ya. Bir kalem hiç mi takılmaz? Şimdi böyle konuşuyorum ya, bir giderim birazdan kalemi elime alırım. Takılır. Ama yok yani gerçekten çok güzel yazan, çok akıcı. Gerçekten iyi ki aldım, koleksiyonuma ekledim dediğim kalemlerden bir tanesi. F uçlu ama yani çok akıcı olduğu için herhalde ben mürekkep seçiminde biraz zorlandım bunda. Extra fine alsaydım dediğim oldu çoğu zaman. Şimdi yavaş yavaş mürekkep buldum gibi. Bunda genelde siyah mürekkep kullanıyorum her daim kullanabilmek için. Şu anda içinde Waterman Intense Black mürekkebi var. Bu biraz daha şimdi mesela çubukla sürdüğümde göreceksiniz. Daha katı bir mürekkep. O kadar akışkan değil. O kadar ıslak ıslak kalmayacak. Diğerlerinde gördüğünüz gibi o ıslaklık o kadar olmayacak. O yüzden bu kalemle daha uyumlu olduğunu düşünüyorum bu mürekkebin. En azından o kadar çok çok kalın yazmadı. Bu markanın da ilk defa aldım ben mürekkebini. Evet. Ve şişesine bayıldım ya. Çok şahane bir fikir. Mürekkep azaldığında içinde şişeyi bu şekilde koyabiliyorsunuz masaya ve içinden mürekkep almak çok daha kolay oluyor. Bu benim ilk defa gördüğüm, belki de hepinizin bildiği bir şeydi ama ben ilk defa gördüğüm için çok heyecanlandırmıştı beni. O bunu nasıl düşündünüz diye. Size çok basit gelebilir tabii dediğim gibi.
Evet, baksanıza çok kuru. Ama mesela o kaweco mürekkeplerdeki kadar kuruluk yok. Bunlar daha da kuru. Bunda ikinciyi sürdüğümde de daha bir siyah oldu. İlki biraz daha grimsi. Kurumuş hali de bu şekilde. Şimdi ekran görüntüsü falan almak isterseniz ben en son zaten paylaşacağım ama buradan da alabilirsiniz diye şöyle bir bıraktım. Bu Herbie'nin mürekkep emici kağıtları diye geçiyor sanırım. Bunları kullanalım ya. Kullanın arkadaşlar. Diğer sayfaya geçince kağıtlarınızı batırmayın. Ben kıyamıyorum. O kadar uğraşıp yapıyoruz. Başak bazen böyle hızlı hızlı geçiyor videolarında. Sayfa biraz şey oluyor, mürekkepler bulaşıyor falan. Ya yapma Başak diyorum, ne olur. <laughs> Evet, sırada bu kaweco'lar var. Ben biraz böyle nazik, dikkatli davranmaya çalışıyorum sanırım. Evet, bu da Kaweco Collection Dark Olive. Yine gold detayları olan fine uçlu bir kalem. Bunu da yakın zamanda zaten geldi Türkiye'de. Yakın zamanda aldım ben de. Fakat buna uygun mürekkep rengi bir türlü şey yapamamıştım, bulamamıştım. Şimdi onu da göreceksiniz birazdan. Buldum, yaptım ve gayet güzel kullanıyorum. Burada ne gösteriyorum? Dolma kalemin ucunda akan böyle mürekkepler olması çok hoşuma gidiyor. Onu gösteriyorum size de. Onu böyle görünce çok mutlu oluyorum. Çok güzel gözüküyor bence. Bu şimdi aslında yeşil bir mürekkep. Ama buradan yani bilmiyorum, ben de ekrana bakınca siyah gibi gözüküyor. Ekranda tabii çok renkler böyle olduğu gibi gözükemiyor maalesef ki. Bu mürekkep Diamine'dan Classic Green renkte. Çok güzel bir yeşili var. Burada şu anda gözükmüyor ama birazdan böyle çubukla sürüp gösterdiğimde, hatta kurumuş halinde gördüğünüzde ne demek istediğimi o zaman daha iyi anlayacaksınız.
Bence kalemin gövdesiyle çok uyumlu oldu. Ve ben genel olarak böyle kalemin gövdesiyle uyumlu mürekkepleri seçmeye çalışıyorum. Şimdi biraz daha bunu aşabiliyorum. Önceden ama tamamen gövdesiyle aynı renkte mürekkep koyuyordum. Şimdi bazen değişebiliyor. Mesela turuncunun içine siyah koydum falan. Ama çoğunlukla yine gövdeye uyumlu yapmaya çalışıyorum içindeki mürekkebi. Evet, mürekkebi gösterdim. Şimdi bakın. Biraz değişik bir mürekkep yapı olarak. Evet, sürerken ilk başta böyle parçalanıyor gibi oluyor. Parçalanmak doğru kelime mi bilmiyorum ama kuruduğunda çok güzel olacak. Bakın şimdi. Şu anda bile zaten kendini gösterdi sanırım artık. Uyumuna bayıldığım için gözünüze sokmak istemişim burada. 40 kere göstereceğim. Öyle gösterdim, <laughs> böyle gösterdim. Şimdi de kurumuş halini göstereyim. Hani belki anlamamışsınızdır. Evet, şimdi sırada Kaweco Brass Sport kalem var. Bunun mesela tepesi gümüş rengi ya, bu klips de gümüş renkti. Ama ben elimdeki gold klipslerle değiştirdim ve bence çok güzel duruyor. Beni böyle daha çok mutlu etti. Ama bir süre sonra sıkılırsam yine onu değiştirebilirim tabii ki. Yani değiştirilebilir olması hoşuma gidiyor. Bu kalem de yakından hiç baktınız mı bilmiyorum ama pirinç bir kalem. Ve o pirincin kokusu, ağırlığı falan gerçekten çok güzel. Ben pirinç kalemleri, pirinç objeleri çok seviyorum. Cetveller falan da kullanıyorum zaten, görüyorsunuzdur. Ama kalem olarak da yazım keyfi bir başka. Bunun da normalde aldığımda medium uçtu. Sonra fine uca çevirdim. Elimde başka bir Kaweco'nun ucuyla değiştirdim. Hatta birazdan göstereceğim Kaweco. Bu şekilde daha güzel oldu. İçine de gayet böyle incecik yazsın istediğim için Kaweco'nun kendi siyah Pearl Black mürekkebini koydum. Hatta bunun için de direkt Kaweco'nun şeyi var, kartuşu var. Hiç böyle şişeyle doluma da uğraşmıyorum. Çünkü bendeki bu Pearl Black siyah mürekkebi bozuldu, şişe olanı. Onu attım. Şu an elimdeki kartuşları kullanıyorum. Onlar bitince yeni bir tane şişe alırım. Bilmiyorum, ihtiyaca göre bakarım. Haliyle elimde o şişeden olmadığı için size böyle çubukla gösteremeyeceğim siyahının tonunu. Ama aşağıya biraz <laughs> karalama yapıyorum kendimce. Daha böyle hani siyahı ayırt edebilin, tonlarını görün diye.
Şimdi zaten birazdan görürsünüz kurumuş halinde. Odaklansaymış bir de oralara iyiymiş. Neyse. Evet, son iki kaleme geçiyoruz. Bunlar da renk geçişli, yani özel mürekkepler diyelim. Biri simli, biri renk geçişli. O yüzden bunlar medium uç ikisi de. Şimdi ilki Kaweco Frost Sport serisinden Sweet Banana sarı renkte. Bunun detayları gümüş renkte. Dediğim gibi medium uç. Bu işte Brass'taki uçtu. Bununla onun ucunu değiştirdim. Bu kalem biraz şeffaf bir kalem. Bu seriyi biliyorsanız biliyorsunuzdur zaten gövdesinin nasıl olduğunu. Ama bunun içindeki mürekkep asıl konumuz. Şimdi şöyle bir kalemi yazalım. Sonra mürekkebe geçeceğiz zaten. Mürekkebi asıl tabii böyle şişeyi getirip <laughs> çubukla sürdükten sonra göreceğiz harikalığını. Ay ne kadar mürekkep övdüm. Ama gerçekten çok güzel, çok güzel bir mürekkep. İyi ki almışım diyorum. Niye mürekkebin ismini söylemediysem sanki yazılıyor olması gerekiyor. Aklımda zaten biliyorum. Pelikan'ın Edelstein serisinden Golden Berry mürekkebi bu. İçinde böyle harika simleri olan bir mürekkep. Bunu ilk aldığımda, şimdi birazdan onu da size anlatmaya çalışacağım. Görsel olarak büyük ihtimalle gösteririm. Bu mürekkebi ilk aldığımda o biraz önceki Kaweco Brass'la kullandım. Pirinç ve gold bence çok güzel duruyordu. Ama daha sonra o Kaweco'yu daha çok kullanmak istediğim için işte bu iki kalemin ucunu değiştirdim ve bu simli olanı, mürekkebi bunu aldım. Kaweco'yu da normal siyah olarak günlük sürekli kullanıyorum. Evet, artık şu yazım kısmı geçerse hemen şişedekini görelim. Bu özel mürekkepleri de kullanmadan önce mutlaka ama mutlaka çalkalayın. Yoksa o etkiyi asla alamazsınız. Bakın. Bütün sim aşağıda şu anda dibinde. Ben hemen şöyle hızlıca çalkalıyorum. Nasıl karıştı, güzel oldu. Uf, harika.
Ve çok akışkan. Zaten bu kadar akışkan olmasa simli mürekkepler nasıl olur bilmiyorum. Hepsi böyle akışkan mı ama bence akışkan olduğu için bu simler de böyle şahane oluyor, duruyor. <laughs> Evet, size bunu söylemeyi unutmayayım diye burada da böyle göstermişim. Dediğim gibi bu ikisi çok güzel, çok uyumlu oluyor. Yine bir ara sıkılırım belki, değiştiririm. Şimdi böyle görünce bir heveslendim. Bakar mısınız ne kadar güzel gözüküyor simler. Şimdi burada daha iyi gözüküyor. Çok güzel gerçekten ya. Ben seviyorum bunu. Ve sıradaki son kalemimiz de Kaweco Skyline serisinden sport model. Beyaz renkte yine gümüş detayları olan bir kalem. Bunda da medium uç var. Ben önceden medium uç kullanıyordum daha sık, hatta sürekli. Hani bir ihtimal medium yoksa çok almak istiyorsam fine alıyordum. Ama şimdi daha böyle ince ince güzel güzel yazmak istediğim için fine'a döndüm. Bu medium uçları da dediğim gibi bu özel mürekkepler için daha doğrusu kullanmak istiyorum. Onlar için tercih ediyorum çoğunlukla. Bunun içinde de KWZ'nin Sheen Machine 2 isimli mürekkebi var sanırım. Evet. Bunu da ben Simay'da görüp almıştım ve gerçekten çok güzel bir renk geçişi var. Ama işte bu etkileri böyle görebilmeniz için güzel kağıtlara yazıyor olmanız lazım. Bunu da belirtmek istiyorum. O goldları, o renk geçişlerini en güzel gösteren şey kağıt. Kalın bir kalemle yazacaksınız. Kalın uçlu bir kalemle yazacaksınız ve iyi bir kağıda yazacaksınız ki o mürekkebin geçişini, revnağını falan harika bir şekilde size göstersin. Burada da şeyi anlatmak istiyorum. Renk geçişini aslında şişeden görmek isterdim. Şişe şeffaf olsun isterdim ama bu koyu renkteki şişelerde mürekkebi korumak amaçlı. Ama renk geçişli mürekkeplerin olduğu şişelerin şeffaf olması güzel oluyor gerçekten. Bakın şişenin kenarından bile gözüküyor rengin geçişi. Şimdi böyle sürünce ve bakınca hiç anlaşılmıyor. Yazarken de aslında bazen böyle oluyor. Ama yazıyorsunuz ve biraz kuruduktan sonra asıl geçişi görebiliyoruz.
Şimdi bakın. Islak gibi gözüken yerler var ya, onlar ıslak değil. Öyle parlak güzel bir mürekkep. Şimdi bütün baştan beri gösterdiğim kalem ve mürekkepleri şöyle kaydedebilirsiniz diye. Ayrıca yine Tomoe River kağıda yazdığım sayfayı buraya koyuyorum. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için bu kadar dakika, yarım saat oldu sanırım, dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Zaman zaman kullandığım kalemler değiştikçe size böyle göstermek istiyorum kalemleri ve mürekkepleri. Sormak istediğiniz soru olursa yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.